Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de gelebildiğim hesapları tanıtacağım. Yeah. Benim aslında arkadaşım, iki tane arkadaşımın hesabına da girebiliyorum ama onlara tabii ki de girmeyeceğim. Çünkü iznim yok. Niye gireyim bir de? Bir kere benim bir tane arkadaşımın hesabına birisi girmişti. Tüm altını harcamıştı. 122 binden fazla altını vardı. Tüm altını harcamıştı birisi. Bayağı sinirlenmişti. Ben olsam ben de sinirlenirdim zaten. Şimdi bu benim kendi hesabım. Kendi hesabımı tanıttığım videolar var zaten. O yüzden bunu hiç boşuna tanıtmayacağım. O yüzden şimdi ikinci yani hesabımıza geçelim. Birinci hesabımıza. Evet arkadaşlar, birinci hesabımıza girdim. Bunların hepsi benim kendi açtığım hesaplar ama çok girmediğim hesaplar. Yani mesela bu 4 mü 3 mü ne, öyle bir seviye. 5. gün bilmem. Şey işte. Ay niye böyleyim ben burada? Normalde böyleydim. Öyle nasıl oldum haberim bile yok. Böyle bir hesap. 4. seviye ya. Of. 4. seviye. Gece ismi hesabım. Kendi hesabım böyle bir karakteri var. Gece ismine uygun olsun diye böyle yapmıştım. Yani ismini Gece koymak istedim hesabını, öyle koydum yani. Hesabını sağlıklı sıkısı yapamıyorum. Tek timsahım var. Bu şekilde. Şuradaki sürpriz kutuyu da bir açalım. Neyse ben açarım, önce şu bedava şeyi alalım. Böyle bir şans yok ya. Habire sultan papağanı çıkıyor. Ben diğerlerini sonra alırım. Danslardan ekstra bir şey almadım. Çok yemiyorum. Mesela şunu bile almamışım. Bunu bile almamışım. Şimdi şuraları bakın, gördüğünüz gibi bunda hiçbir şekilde gerçek bir şey yok. Şunlar bile. Ki 40 elmas. Çünkü çok giymiyorum. O yüzden yani ihtiyaç duymuyorum. Ve bu dans niye bunda onu da anlamış durumda değilim. Unim'de sadece bu var. Takipçim bile yok. Neyse ben bunları almayacağım. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci hesabımıza girdim. Bunların hepsi benim kendi açtığım hesaplar ama çok girmediğim hesaplar. Yani mesela bu 4 mü 3 mü ne, öyle bir seviye.
Beşinci gün bilmem. Şey işte. Ay niye böyleyim ben burada? Normalde böyleydim. Öyle nasıl oldum haberim bile yok. Böyle bir hesap. 4. seviye ya. Of. 4. seviye. Gece ismi hesabım. Kendi hesabım böyle bir karakteri var. Gece ismine uygun olsun diye böyle yapmıştım. Yani ismini Gece koymak istedim hesabını. Öyle koydum yani. Hesabını sağlıklı sıkısı yapamıyorum. Tek timsahım var. Bu şekilde. Şuradaki sürpriz kutuyu da bir açalım. Neyse ben açarım, önce şu bedava şeyi alalım. Böyle bir şans yok ya. Habire sultan papağanı çıkıyor. Ben diğerlerini sonra alırım. Danslardan ekstra bir şey almadım. Çok yemiyorum. Mesela şunu bile almamışım. Bunu bile almamışım. Şimdi şuralara bakıyorum. Gördüğünüz gibi bunda hiçbir şekilde gerçek bir şey yok. Şunlar bile. Ki 40 elmas. Çünkü çok giymiyorum. O yüzden yani ihtiyaç duymuyorum. Ve bu dans niye bunda onu da anlamış bile değilim. Unim'de sadece bu var. Takipçim bile yok. Neyse ben bunları almayacağım. Şimdi ikinci hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, girdim ikinci hesabımıza. Şimdi açıl. Açıl açıl açıl. Tamam. Buna da bayağıdır. Bayağıdır değil. Arkadaşlarımla konuştuğumda falan giriyorum aslında. Niye böyleyim ben ya? Her şeydeki karakterime bir şey olmuş. Neyse. Şimdi bunun karakteri böyle çok şirin oldu bence. Bunda da bunu anlamışım ben. 2 gün var bitmesine ya. Evet. Hem bunda da ekstra dans yoktu. Bunda pet var mı? Ne var? Pet, bu hip hopçu tavşan çarktan çıktı. Şimdi şu tekrar bir çevirelim. Ben diğerlerini başka zaman şey yapacağım zaten. Oha, bunda hep çok güzel petler çıkıyor. Ben bunları kendime aktarırım. Mesela bu 3. seviyeydi galiba. Bilmiyorum.
Burada var aslında ama o çıkartmaları açmaya kalkarsam çok şey olur. Şu Felix Flowers falan onlar benim arkadaşlarım. Kendimle bile arkadaşlarım. Ama onlarla arkadaş olmuşum. İşte elması bu kadar, altını falan. Bir dakika, belki pet alırım. Belki pet alırız. Yok ya. Almayacağım. Araçları bu beleşi bile almamışım ya. Neyse arkadaşlar, bir dakika, çantasında bir konfeti var. Bunu patlatmazsam olmaz. Tamam, o zaman 3. hesabımıza geçelim. Evet arkadaşlar, 3. hesabımıza girdim ben. Kendisi eski hesabım, çok güzel bir şey yazdı. Ben niye bu hesaptan çıktım? Bu hesapla bağımlı oldum şimdi, o yüzden olmuyor. Yalnız ismine bakın. Şunu seviyor musun? İsmini. Şimdi şu çarkı çevireceğim. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. İyi. Evet, iyi bence. Petlerine bakalım. Böyle burada şu ateş ejderhası şu pet petlerden çıkmıştı. Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Burada arkadaşım vardır ya. Vardır burada arkadaş. Gece hayatım oluyor. Bu kim ya? Bak KittyXD benim işte. <coughs> Bunda araç vardır ya. Var var. Bakın mesela ben bunu kodla almıştım. O Kitty XD'de de var zaten. Benim bundaki evim ne acaba? Bu hiç hatırlamıyorum. Oo, çok güzel ya. Çok güzel bu. Şimdi bir dakika. Ne yapacaktım ben ya? Ha, evet arkadaşlar. Bu kadar da hesaplarımız. Bedeluzia. Yani gitmeyeceğim şimdilik. Belki sonra girerim falan. Gelmişken bir kendi bu yıldırımızı gidelim de. Ya bir istek atma. İstemiyorum. Çevrim içilikten çıkaracağım ki. Nezliya. Luzia. Ya bu yeter. Yapma. İstek atabilirsiniz.
Eğlendin lan işte bu. Çok bir tık ismi şey ama arkadaşlar lütfen siz de girin. Bir tık Master Builder gibi bir şey olmaya çalışıyorum. Çünkü kreatör yani abone olmuyorsunuz. Yani böyle burada önce şurada eğleniyorsun. Sonra dinlenmek için geliyorsun. Burada böyle parti yapıyorsun. Burada böyle dinleniyorsun. Böyle doğal bir ortam yapmak istedim. Burada petin yemek yiyebiliyor. Burada oturabiliyorsun. Bunda yaptığım değil, normalde yaptım ama buradan gireyim dedim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, 3. hesabımıza girdim ben. Kendisi eski hesabım. Çok güzel bir şey yazsın. Ben niye bu hesaptan çıktım? Bu hesapla da bağımlı oldum şimdi, o yüzden olmuyor. Yalnız ismine bakın. Şunu seviyor musun? İsmini. Şimdi şu çarkı çevireceğim. Allah'ım inşallah güzel bir şey çıkar. İyi. Evet iyi bence. Petlerine bakalım. Böyle burada şu ateş ejderhası şu pet petlerden çıkmıştı. Hatırlıyorum. Çok iyi hatırlıyorum. Burada arkadaşım vardır ya. Vardır burada arkadaş. Gece hayatım oluyor. Bu kim ya? Bak KittyXD benim işte. <coughs> Bunda araç vardır ya. Var var. Bakın mesela ben bunu kodla almıştım. O Kitty XD'de de var zaten. Benim bundaki evim ne acaba? Bu hiç hatırlamıyorum. Oo, çok güzel ya. Çok güzel bu. Şimdi bir dakika. Ne yapacaktım ben ya? Ha, evet arkadaşlar. Bu kadar da hesaplarımız. Bedeluzia. Yani gitmeyeceğim şimdilik. Belki sonra girerim falan. Gelmişken bir kendi bu yıldırımızı gidelim be. Ya bir istek atma. İstemiyorum. Çevrimçilikten çıkaracağım ki. Luzia. Luzia. Ya bu yeter. Yapma.
İstek atabilirsiniz. Eğlen dinlen işte bu. Çok bir tık ismi şey ama arkadaşlar lütfen siz de girin. Bir tık Master Builder gibi bir şey olmaya çalışıyorum. Çünkü kreatör yani abone olmuyorsunuz. Yani böyle burada bir dakika, önce şurada eğleniyorsun. Sonra dinlenmek için geliyorsun. Burada böyle parti yapıyorsun. Burada böyle dinleniyorsun. Böyle doğal bir ortam yapmak istedim. Burada petin yemek yiyebiliyor. Burada oturabiliyorsun. Bunda yaptığım değil, normalde yaptım ama buradan gireyim dedim. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.